Şimdi belirtisiz isim tamlaması konusu ile devam ediyoruz. Belirtisiz isim tamlamasında bir eşyanın, bir yerin, bir mekanın ismini iki kelime ile ifade ediyoruz. Şimdi bakalım. Bu bardak. Bu da bardak. İkisi de bardak. Ama bu bardak çay için, bu bardak su için. Bu yüzden bu bardağın ismi çay bardağı. Bu bardağın ismi ise su bardağı. İki kelime ile bir eşyanın ismini söylüyoruz ve bu ismi söylerken özelliğine dikkat ediyoruz. Burada kaşıklar var. Bu kaşık, bu kaşık, bu da kaşık. Ama bu kaşık yemek için kullanılıyor. Bu kaşığın ismi yemek kaşığı. Bu kaşık tatlı için kullanılıyor. Bu kaşığın ismi tatlı kaşığı. Bu kaşık ise çay için kullanılıyor. Bu yüzden bu kaşığın ismi çay kaşığı. Özelliği çay için kullanılması. Şimdi başka bir örnek. Burada çoraplar var. Hepsi çorap. Ama bu çorap erkek çorabı. Bu çorap kadın çorabı. Kadınlar için. Bu çorap bebek çorabı. Bebekler için. Bir mağazaya gittiğimizde söylüyoruz, ben çorap istiyorum. Onlar bize soruyorlar, ne çorabı? Ben kadın çorabı istiyorum. Çünkü özelliği kadınlar için olması. Şimdi kuralımıza bakalım. Belirtisiz isim tamlamasında kuralımız bu şekilde. Önce bir isim geliyor, arkasından bir ek yok. Sonra tekrar bir isim ve bu isme sonda sessiz harf var ise I, I, U, Ü, sonda sesli harf var ise S, Si, Su ve Sü eklerini getiriyoruz. Türkçe'de ses uyumları çok önemli. Bu yüzden A ve I'dan sonra S ve I, E ve İ'den sonra S ve İ, O ve U'dan sonra Su ve U, Ö ve Ü'den sonra Sü ve Ü ekleri geliyor. Şimdi örneklerimize bakalım.
Birinci örneğimiz çalışma masası. Evimizde birçok masa var. Yemek masası, televizyon masası ve çalışma masası gibi. Bu masanın ismi çalışma masası. Sonda sesli bir harf var, A. Bu yüzden S ekini getirdik. Yatak odası. Evimizde çok oda var. Yatak odası, genç odası, çocuk odası gibi. Bu odanın özelliği yatmak için olması. Oda A ile bitiyor. Bu yüzden S ekini getirdik. Bekleme salonu. Çevremizde çok fazla salon var. Örneğin düğün salonu, bilardo salonu gibi. Burada beklemek için kullanılıyor bu salon. Ne var? O var. Bu yüzden U harfini getirdik. Çilek reçeli. Çok fazla reçel var. Şeftali reçeli, erik reçeli ya da kayısı reçeli gibi. Bu reçelin özelliği çilekten olması. İçinde çilek var. Reçel L ile bitiyor, E var. Bu yüzden İ ekini getirdik. Türk kahvesi özelliği Türklerin daha çok içmesi. Sonda E var ve bu yüzden S ekini getirdik. Şimdi örneklerimiz var. Bu örneklerimize bakalım. Birinci örnek cümlemiz güneş ve gözlük. Güneş gözlüğümü kaybettim. Neyi kaybettim? Güneş gözlüğümü. İkinci cümlemiz spor ve salon. Yüzmek için spor salonuna gittim. Burada bir hal eki geliyor çünkü gitmek fiili var. Yatak ve oda. Yatak odasında büyük bir ayna var. Nerede? Yatak odasında. Bulunma hal eki geliyor buraya. Masa ve örtü. Masa örtüsünü yıkadın mı? Masa örtüsünü yıkadın mı? Burada dikkat etmemiz gereken su kelimesi. Su kelimesinden sonra Y kaynaştırma harfi geliyor ve suyu ya da suyun şeklinde yazıyoruz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer örneklerimize bakalım. Burada bir önlük var. Bu önlüğün sahibi belli mi? Bilmiyorum. Ama bu ne önlüğü? Bu doktor önlüğü. Bu önlüğün ismi doktor önlüğü.
Burada bir doktor var ve bu doktorun bir önlüğü var. Bu yüzden doktorun önlüğü. Burada sahip belli ama burada belli değil. Bakıyorum burada bir üniforma var ama sahibi kim bilmiyorum. Ama bu ne kıyafeti? Bu polis kıyafeti. Burada bir polis var, evet. Bu polisin bir kıyafeti var. Bu kıyafet bu polise ait, bu yüzden polis kıyafeti. Burada bir çanta var. Bu çantanın sahibi var mı? Bilmiyorum. Ama bu ne çantası? Öğrenci çantası. Bu çantanın ismi öğrenci çantası ya da okul çantası. Burada bir öğrenci var ve bu öğrencinin çantası var. Yani bu çantanın sahibi var biliyorum. Bu öğrencinin çantası. Burada çoraplar var ama sahibi belli değil. Bu çorabın adı ne? Bu ne çorabı? Bu bebek çorabı. Burada bir bebek var ve bu bebeğin çorapları var. Sahibi belli. Bu yüzden bu bebeğin çorabı. Şimdi bir eşleştirme çalışmamız var. Bunu yapacağız. Bakalım. Daha önce görmüştük. Çalışma, çalışma neyi olur? Evet, çalışma masası olur. Yatak odası, araba garajı, bulaşık makinesi, posta kutusu ve mutfak dolabı. Evimizde çok dolap var. Kıyafet dolabı var, ayakkabı dolabı var. Bu da mutfak dolabı. Diğer etkinliğimiz tamamlayalım. Bakalım belirtisiz isim tamlaması ile e, tamamlayacağız. Türkçe ve öğretmen. Öğretmen, Türkçe öğretmeni, matematik öğretmeni gibi. Ders, program, ders programı. Türk kahve, Türk kahvesi.
Bebek ve araba. Bebek arabası. Futbol takım. Futbol takımı. Kız kale. Kız Kalesi. Bu bir yer ismi. Kız Kalesi, Ankara Kalesi, Şehir Kalesi ya da İstanbul Köprüsü gibi. Yer ve mekan isimlerinde belirtisiz isim tamlaması çok fazla kullanılıyor. Çocuk ve ayakkabı. Çocuk ayakkabısı. Türk ve sinema. Türk sineması. Diş ve doktor. Diş doktoru. Tıp fakülte. Tıp fakültesi. Burada da e, bir etkinliğimiz var. Belirtili isim tamlaması ve belirtisiz isim tamlamasını altılarına yazıyoruz. Buradaki kutudaki örneklerimizi. Bu örneklerimizi de sizlerin yapması için bırakıyorum. Diğer konumuz zincirleme isim tamlaması. Zincirleme isim tamlamasında birden fazla tamlama kullanılıyor. Şimdi örneğimize bakalım. Bu kim? Bu Ayça. Ayça'nın bir şapkası var ve o şapka sarı. Ayça'nın şapkasının rengi sarı. Ayça'nın şapkasının rengi sarı. Diğer örneğimiz Gizem. Gizem'in evi. Gizem'in bir evi var ve bu evde bir balkon var. O balkon çok büyük. Gizem'in evi. Gizem'in evinin balkonu çok büyük. Diğer örneğimiz çalışma masası. Belirtisiz isim tamlaması. Çalışma masasının üstü. Çalışma masasının üstünde bir bilgisayar var. Kuralımız bu şekilde. Bir isim geliyor. İsimden sonra ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün eklerimiz var. Sonra tekrar bir isim geliyor ve arkasından ı, i, u, ü, s, si, su, sü ekleri geliyor. Bu eklerden hemen sonra tekrar nın, nin, nun, nün eklerimiz geliyor. Sonra tekrar bir isim ve ı, i, u, ü, s, si, su, sü eklerimiz geliyor. Örneklerimize bakalım. Öğretmen, çanta ve renk.
Öğretmenin bir çantası var ve o çantanın rengi kırmızı. Öğretmen ünsüz ile bitti, E var. Öğretmenin A ile bitti. Öğretmenin çantası. Öğretmenin çantasının rengi kırmızı. Betül, koca ve ad. Betül'ün bir kocası var. Onun adı İsmail. Betül'ün kocası. Betül'ün kocasının adı İsmail. Domates, çorba ve tat. Domates çorbası bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Bu yüzden burada ek gelmiyor. Domates çorbasının tadı çok güzel. Sınav, soru ve cevap. Sınav sorusu belirtisiz isim tamlamasıdır. Bir sınav var ve o sınavda sorular var. Sınav sorusunun cevabı ev, bahçe ve kapı. Bir ev var, evin bahçesi var ve bu bahçenin kapısı var. Evin bahçesi, evin bahçesinin kapısı. Şimdi cümle tamamlama sorularımıza biraz bakalım. Ali'nin arabasının rengi beyaz. Tamirci ve alet çantası. Tamircinin alet çantası dolu. Mercimek çorbası tat güzel. Mercimek çorbası belirtisiz isim tamlamasıydı. Mercimek çorbasının tadı güzel. Ahmet güneş gözlü, pahalı. Ahmet'in güneş gözlüğü pahalı. Diğer dört örneğimizi de sizlerin yapması için burada bırakıyoruz. İsim tamlamalarının hal ekleriyle kullanımı konusuna geçiyoruz. İlk örneğimize bakalım. Bavulun içine eşyaları koydum. Nereye? Bavulun içine. Yönelme hal eki.
Pencerenin önünde çiçekler var. Nerede? Pencerenin önü, pencerenin önünde çiçekler var. Diğer örneğimiz, öğrenci sınıfın tahtasını siliyor. Öğrenci neyi siliyor? Sınıfın tahtasını siliyor. Kuralımız şu şekilde. İsim tamlaması geliyor. Arkasından ne sessiz harfi ve daha sonra hal eklerimiz I, E, D ve den geliyor. Örneklerimize bakalım. Arabanın bagajında çantalar var. Arabanın bagajı, arabanın bagajında. Elif'in evinin adresini biliyor musun? Neyi biliyor musun? Elif'in evinin adresini. Elif'in evi, Elif'in evinin adresini biliyor musun? Zincirleme isim tamlaması var burada. Masa örtüsüne çay döktüm. Neye? Masa örtüsü ne çay döktüm. Spor salonuna gideceğim. Nereye gideceğim? Spor salonuna gideceğim. Erkan otobüs durağında bekliyor. Nerede bekliyor? Otobüs durağında bekliyor. Şimdi burada konumuz sona eriyor. Bu etkinliğimiz sizin ödeviniz olacak. Burada kelimelerimiz var. Bu kelimelerimiz mesleklerle alakalı. Lütfen bu kelimelerle ilgili birer cümle defterimizde yazalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.